derviş esvabı sana pek yakışmış. Niye yaptın bunu? Başkasına varacağımı bile bile. Neden yardım ettin bana? Çeyizi toparlayamadığımı nereden öğrendin? Biri mi söyledi sana? kokusu geldi burnuma. Demek Belina ile konuşurken bizi dinleyip şişeleri devirircesine kaçan senden. Eğer kapıma yığdığın eşyaların arasına seni anımsatacak tek bir şey bıraksaydın bir ömür nefret ederdim senden. Evlenmek üzere olan bir kadının aklına çalmaya çalışıyor derdim. Ama senin ardında hiçbir iz bırakmadan bana yardım etmek istemem. Sen gibi seven bulunur mu bilmem yararı. Belki de bir daha seni hiç görmeyeceğim. Ama şunu bil ki bu yaptığını da asla unutmayacağım. Bu benden sana yadigar kalsın. İsterim ki... ...bu mendile baktıkça... ...beni hatırlayasın. Seni hatırlar mıyım bilmem. Ama aşkı ne kadar meftun olduğumu bu mendile bakıp hatırlayacağım. Ben seviyorsam sen bahanesiydin Ayşe. Ben seni çok sevdim Ayşe. Öyle çok sevdim ki. En sonunda ben bittim. Sen oldun. Sonra sen de bittin. Aşk oldum. Ben sen de sevmeyi öğrendim Ayşe. Bir kusurum vardı yalnız. Bir kusurum. Kalp Allah'ın mülküdür Ayşe. Sana meyledip atınca senin mi sandın?